Ayrıyetten bir önerim var. Tabii ki kelimeler çok önemli. Bir dili öğrenirken kelimeler önemli ve Almanca'da isimlerde de bu der, die, das'lar önemli. Dilerseniz çünkü ilk işte ders kitabımız vardır ve bir de sözlük isteriz. Sözlüğümüz olsun isteriz. Bu tabii Türkçe, Almanca, Almanca, Türkçe sözlükleri vardır. İşte Langenscheidt'ın, Pons'un. Derseniz sırf Almanca bir sözlük olsun. Yani açıklaması da Almanca olsun. Hani Almanca bir kelime bakıyoruz. Ne anlama geliyor belki biraz daha ileri seviyede ya da ne bileyim nasıl isterseniz kütüphanemde bulunsun derseniz Duden'in sözlüğü vardır. Sözlük zaten biliyorsunuz Wörterbuch, kelime kitabı diye geçiyor. Ve resimli isterseniz Duden'in, yani şimdi Langenscheidt Pons değil bu. Onlar da çok güzel. Bilder Wörterbuch. Bu sözlükte resimler de vardır, bilderlar vardır diyeyim. Orada konulara göre de görebilirsiniz. Mesela araba. İşte arabanın resmi vardır. Orada araba ne demektir? Orada hatta böyle işaretlerle gösteriliyor. İşte araba, das Auto. Ondan sonra işte ne bileyim ön cam, arka cam, işte ayna, işte tekerlekler, işte tekerlek kapağı, işte motor, işte ne bileyim direksiyon, korna, şu bu işte ne varsa arabayla ilgili orada da verilir. O sayfada ve der, die, das'larla birlikte verilir. Yani enterese ederse, sizi ilgilendirirse böyle bir şey olabilir. Ya da kütüphanenizi alırsınız, okulda bulunur. Herkes boş vaktinde gider, bakar.
Arada sırada o da olabilir. Ya da diyelim ki bir masa, masanın üstünde işte tabaklar, işte kaşık, çatallar vardır. Bardaklar, masa örtüsü, öyle bir resimde bulabilirsiniz. Yani çok da zevklidir ilgilenenler için ya da bisikletle ilgili. Biliyorsunuz İngilizce'de de var böyle resimli sözcükler. Türkçe öğrenenler için de Türkçe ile ilgili var. Yani çok ilginizi çekerse, daha çok görsel olarak, görsel ağırlıklı öğreniyorsanız, görsel bir hafızanız varsa iyi bir şeydir diye düşünüyorum. Ama tabii ki ilk önce bir bakın, inceleyin ona göre. Evet arkadaşlar, bu budur. Tavsiye edebilirim arzu edenlere.